Merhaba sevgili aslanlar. Mayıs ayı burç yorumları ile beraberiz. Bakalım, özür dilerim, Haziran ayı ya. Bakalım bu ay neler getirecek? Ben Mayıs'ta çekimi yapıyorum ya, Haziran ayı yorumladığımı unuttum. Evet, şimdi Mayıs güzel bir aydı aslında sevgili aslanlar. Sizin de hayatınızda zaten büyük değişiklikler yavaş yavaş olmaya başladı. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bir anda her şey değişmeyecek, olur mu? Öyle bir şey beklemeyin. Bütün her şey yavaş yavaş değişecek ve sizin için de güzel günler yavaş yavaş gelecek. Şimdi hemen Haziran'ın biriyle başlayalım. Bakalım size neler getirecek. Şimdi Haziran'ın birinde ilk önce bir Merkür ve Uranüs'ün birlikteliği var. Bakın sizin tam haritanızın tepesinde. Şimdi bu demektir ki kariyerinizle ilgili bir konuda, sosyal statünüzle ilgili bir konuda ani, beklenmedik bir gelişme olabilir. Bir bu. İkincisi Şiron ve Mars'ın birlikteliği. Şimdi Şiron ve Mars tabii ki Koç burcunda ve Boğa'ya doğru ilerliyor. Ve Şiron'la da beraber sizin kariyerinizde bir atılım yapmanız için enerjinizi toplamanız, bilgileri toplamanız ve kendinizi hazırlamanız anlamına geliyor. Çünkü önünüzde bir kariyerle ilgili büyük bir mücadele döneminiz olacağını söyleyebilirim. Sonra asıl bu ayın en önemlisi, ayın başındaki en önemli etkilerden biri, Mayıs'ta Güneş ikizlere geçmişti, Venüs ikizlere geçmişti ve Mayıs'ın sonunda da Jüpiter Plüto'yla üçgen yaparak çok güzel bir üçgen Haziran'ın başında size eş, iş ortaklığı, güçlü birinden gelen bir destekle kariyerinizde para artışı, çevrenizde çok güçlü insanların girmesi veya arkadaş çevrenizden bir tanışacağınız biriyle bir ilişki başlangıcı, ciddi bir yolda ilerlemek veya bir arkadaşınızla bir iş yapmak, iş ortağı olmak veya iş ortağınızla daha arkadaşça bir bürünmek gibi sizi oldukça pozitif etkileyecek. Zaten Plüto Şubat ayından beri sizin sağlık ve iş hayatınızı anlatan alandan <clears throat> çıktığı için bir rahatladınız bu konularda, işle ilgili konularda bir rahatladığınızı söyleyebilirim. Sonra ayın 3'ünde Güneş Venüs'le beraber, tam beraber ve birlikteler ve sizin çevrenizden gelen büyük desteği, arkadaşlarınızla keyifli bir ortama girebileceğiniz, belki bir dernek, bir kulübe üye olacağınızı, yeni bir hayali filizlendireceğinizi ve bunun sizin keyfiniz için önemli bir şey olacağını anlatıyor. Sonra ayın 4'ünde Merkür İkizler Burcu'nda Jüpiter'le beraber hareket edecek İkizlere girerek. Şimdi burada duygu düşüncelerinizi ifade etmek, bunun için iletişimi kullanmak, çevrede yaptığınız işle veya sosyal statünüzdeki bir gelişmeyle adınızın duyulması, tanınmanızın artması, arkadaşlarınızdan destek almak gibi, hatta dil öğrenmek gibi konular gündemde olabilir. Ama her şeyden önemlisi ayın 6'sındaki yeni ay. Neden? Yeni ay yenilik demektir, yeni başlangıçlar demektir ve sizin için çok güzel bir yerde oluyor. Bakın, yeni ay 16 derece İkizler Burcu'nda. Yani Ay ve Güneş beraber, Jüpiter, Merkür, Venüs hepsi bu alanda. Burası bizim network'ümüz. Yani arkadaşlarımız. Şimdi ben gençken network'lü bir kelime yoktu tabii. Böyle internet de yoktu. Bizim için, astrologlar için orası arkadaşlardı. Ama artık orası, yani bu 11. ev network. Yani teknolojiyi kullandığımız kovanın evi zaten. Evet. Burada gerçekten sizi Jüpiter'in de desteklediği bir şekilde yeni bir başlangıç, hayatınıza biri girebilir. Bu arkadaş olarak girer, belki sonra başka bir şeye dönüşür. Bu size fayda sağlayacak birinin ile tanışmak ve burada sizin bilinirliğinizin artması, çevrenizin aslında çok kalabalık ve size destek olan bir yapıda olduğunu söylüyor sevgili Aslanlar bu oldukça güzel. Sonrasında ayın 10'unda Mars Boğa'ya geçecek. Şimdi ayın 6'sına kadar şahane. Ayın 6'sında yeni ayla da yeni başlangıçlar, yeni belki bir derneğe üye olacaksınız. Oradan size bir destek gelecek. O kadar onu şey yapamıyoruz ama şimdi Mars Boğa'ya geçtiği zaman sizin kariyer evinizde bir konuyla ilgili ciddi şekilde kariyerinizde bir yoğunluk yaşayacağınız, biraz yorulacağınızı, tüm dikkatinizi ve enerjinizi kariyerinize vereceğinizi söylüyor. Ancak bu ayın en zorlu açısı da ayın 11'inde Mars ve Plüton'un karesidir. Şimdi bu önemli, bakın burada Mars ve Plüton'un karesi özellikle iş hayatında yöneticilerle olan gerginliği burada kopma noktasına kadar getirebilir. Çünkü Mars ve Plüto her ikisi de savaş gezegenidir. Zaten Plüto Mars'ın büyüğüdür. Mars küçük savaşçı, Plüto büyük savaşçıdır. Şimdi Mars'ın konumu sabrınızı, enerjinizi, sosyal statünüzü korumak amacıyla ciddi bir şekilde kullandığınızı gösteriyor. Ama öbür tarafta özellikle bir erkek figür var. Onunla da bir kriz yaşama olasılığını anlatıyor. Şimdi buradaki Plüto aslında belki de bir evlilikle ilgili bir konu bu. Çünkü evlilik de bizim sosyal statümüzü, herkes çalışmıyor ya yani gösteriyor. Dolayısıyla Plüto Mars arasındaki bu kare evlilikle ilgili bir gerginliği de anlatabilir. Çünkü evlilik de sosyal statümüz ya, evlilik veya uzun soluklu ilişkide olduğunuz biriyle gerilmek. Allah'tan Mars hızlı hareket ettiği için bu böyle aylar süren bir durum değil yani. Maksimum bir 10 gün sürecek bir durumdan bahsediyorum. Ondan sonra rahatlayacak zaten. Çünkü Allah'tan Jüpiter de çok güzel bir şekilde Plüto'ya destek veriyor. Ama yine de lütfen bu tarihi 11'inin 4 gün önce 4 gün sonrasını lütfen zorlu bir şeyler yaşayabileceğinizi düşünerek biraz sakin geçirmeye bakın. Ne olacaksa olacak. Ona engel olacağınızı zannetmiyorum sevgili aslanlar. Ama olanı kabullenmek ve onunla ilgili bir çözüm üretmek tabii ki sizin elinizde. Ayın 17'sinde Merkür ve Venüs bir arada. Şimdi ayın 17'sine geldiğimizde bakın şuradaki Merkür Venüs'ün yanına hareket etmiş olacak ve yan yana olacaklar ve her ikisi de İkizler Burcu'nda. Demek ki burada özellikle bir kadın arkadaşla Bir iletişim kurmak ve ondan fayda sağlamak gibi bir konu gündeme gelebilir. Neden? Çünkü burada aynı zamanda bu etki Neptün'den de güzel bir açı aldığı için sizi keyifli bir şekilde etkileyecek. Sonra ayın 18'inde Venüs ve orayı da 22'sindeki haritada gösterelim. Evet, ayın 18'inde hem Venüs hem Merkür ikisi de Yengeç Burcu'na geçecek. Şimdi Yengeç Burcu'na geçtiği zaman hani çok sosyaldiniz, ayın 18'ine kadar efendim oradan oraya koşturuyordunuz falan. Fakat ayın 18'inden itibaren biraz içinize dönüp biraz kendinizle ilgilenmek durumunda hissedeceksiniz. O yoğunluğunuzu biraz daha azaltmak durumunda olacaksınız, azaltacaksınız zaten. Zaten ayın sonuna doğru Satürn de yavaşlayacağı için siz de biraz daha olaylar daha yavaş hareket ediyor olabilecek sevgili aslanlar. Evet, ayın 21'inde Güneş de yengeçe girerek sizi, ya tamam ben çok yoruldum, burada biraz kendimle ilgileneyim, kendi sağlığımla ilgileneyim, kendi işlerimi çözeyim veya aileden birinin sağlığıyla, özellikle de bir kadının, bu anne olabilir, bu kız kardeş olabilir, bu çocuğunuz olabilir, kız çocuğunuz olabilir, onunla ilgileneyim diyor olabilirsiniz. Ayın 22'sinde ise bu ayın dolunayı var. O da Yengeç Burcu'nda. Burada bir karar, bir tamamlanma söz konusu. Bir karardan çok bir tamamlanma. Yani bir belki düşündünüz, taşındınız ve dediniz ki işte şu konuyu bir ileri seviyeye daha götüreyim. Nişanlıyım, evlenmek istiyorum. Bu oraya götürelim. Çıkıyoruz, artık nişanlanalım. Ya da aramız iyi değil, boşanacağız, karar verelim, boşanalım gibi bir karar almak. Yani karşımızda bir kişi olarak. Ama burada daha fazla bu bence biraz işle ilgili bir süreç. Çünkü sevgili aslanlar, henüz Uranüs boğayı terk etmedi. Yani bir yılınız daha var. Sizin çünkü 2018'den sonra kariyeriniz çok inişli çıkışlı olmuştur ama bir yılınız daha olduğunu söyleyebilirim. Ayın 27'sine geldiğimizde sevgili aslanlar, ayın 27'sinde çok Güzel bir etki var. Şimdi burada Ay Satürn'le beraber, yani biraz maddi konuları, böyle birkaç gün süren bir etki bu. Biraz içiniz sıkılabilir ancak buradaki Ay Satürn birleşimi Merkür'e, gözlüğümü tak, Venüs'e, nereden Merkür'e? Venüs'e çok güzel bir açı yaptığı için burada gerçekten hani bu sıkıntının sonucunda elde edeceğiniz bir verimlilikten bahsediyor. Yani bu maddi bir şey olabilir. Biri size ya ben sana değer veriyorum diyebilir. Ayın 30'unda ayı biraz güzel kapatacağımızı düşünüyorum ben. Zaten bence güzel bir ay olacak. Sonuçta zaten Jüpiter ikizlerde, Plüto kovada, sevgili aslanlar o şaşalı günlerinize dönmeye hazırsınız. Sadece yavaş oluyor. Onu söyleyeyim. Merkürle Uranüs arasında şahane bir açı var. Bakınız Merkür ve Uranüs bu işle ilgili bir konuda verdiğiniz kararın sürpriz bir şekilde gerçekleştirilmesi olarak bunu algılayabilirsiniz. Ve Mars'la Venüs arasında, ki bu da iş hayatınız ve sosyal statünüzle ilgili. Burada gerçekten Mars'la Venüs arasındaki güzel açı aynı zamanda bu Plüto da sizin evlilik evinize giriyor ya, 7. evinize. Bekarlar için hani bu arkadaş ortamlarında birileriyle belki tanıştınız veya bir arkadaşınız vasıtasıyla tanıştırıldınız. Belki burada gerçekten bir ilişkinin başlangıcı, keyifli bir süreç olarak algılayabilirsiniz. Evet, keyifli ve güzel bir ay olsun sevgiler.